Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Atlas Aga. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar Minecraft Survival, ne işte ya, Minecraft Survival oynayacağım arkadaşlar. Bu kaç, aynen 3. bölümdeyiz arkadaşlar. Minecraft Survival 3. bölümü oynuyoruz şu an arkadaşlar. Şunu da yere atı koymuyor mu değil mi? Evet arkadaşlar, bugün eğer yanlış duymadınız, Minecraft Survival Part 3'teyiz. <coughs> Bir önceki bölümde arkadaşlar eğer hatırlıyorsanız buraya gelmiştik ve alt tarafta zombiler bizi bir güzel kovalıyordu. Biz de buraya geldik. Zombileri aşağı düşürmüştük. Buradan lapis kazmıştık ve güzelce bir kasılma yapmıştık arkadaşlar. Neyse, madenimiz ilerleyelim. Yok, yenmiyor. Heh. Şuralara mı gitmiştim ben? Şunu almış mıydım ben acaba? Ne verdi la bu kadar bana? Bak normal şeyler verdiysen kafana sıçayım senin ben. Emi kafana balgaba sokayım ben senin ya. Tövbe şimdi. Vallahi beni konuşturacaklar ha. Şunu da koy buraya, hiçbir işime yaramayacak. Şuradan şöyle gidelim. Alt katta. Hadi neyse, al anasını ya. He. Bu ne ki reis? Altın mı? Dur bir dakika bir. Altın değil mi bu? Evet. <coughs> Arkadaşlar biz bayağı bir altın kastık. Biz altın kılıç falan yaparız değil mi? Ama şimdi altının şöyle bir sıkıncası var arkadaşlar. Altın hemen kırılıyor. Mesela altın kılıç yapalım, 2 dakikaya pert oluyor kılıç. Hemen üst kat, üst kat, üst kat, üst kat. Ama aga şu boş boş şeyleri ya. Bu arada arkadaşlar bura kötüymüş ya. Sadece lapis, redstone, bir de altın var ya. Bir elmas yok mu? Bir tane elmasımız var Allah'a şükür de. Bakalım, gezelim gezelim gezelim, bir şey yok. Aa, sandık. Ne? Kanki? Ne? Sen ne? Ne? Dur bir dakika dur. Şunlarla neredeysin? Şu da. Kanka? Aa, havuç. Borazanı da. Bir işime yaramayacak şu. Aga kuşan.
Elmas üst, elmas pantolon, elmas ayakkabı. Üf! Kılıç da yaparız bir güzel. Yaşadım. Ben şunu da alam ya. Sandık. Şu lüzumsuz şeyler bir gidebilir mi? İlla alacağım ben onu değil mi yani? İlla alacağım. İlla alacağım o kahrolasıcı şeyleri. Nerede bir de bir bok daha aldıydık biz o. Durun bir agalar. Ben bir geliyorum şu envanteri temizliği. Merhabalar reisler. Şu vardı ya hani maden inmiştik işte her neyse. Oradan çıktım geldim hemen. Envanteri de bir güzel temizledim. Şu sandıkta boş boş durmasın. Şu aldığımız değişik değişik şeyler onun içine koyacağız. Şu pillager bayrağı. Şunlar full bura anasını satayım. Demir külçesi durmaz. Hatta dur bu dursun. Altın elma dursun. Şu dursun. Şu gitsin. Şu arbalet marbalet bizlik işler değil. Toprak dursun. Bu dursun. Bu dursun. Bu dursun. Bu dursun. Bunlar dursun. Şunlar. Aslında oyunun pek bir amacı da kalmadı be. Bir elmas kılıca bir geçiş yapan biz ya. Sopasım yok. Şuradan sopayı alacağım ya. Hiç tahtam harcamak istemiyorum. Bir bundan. Elmasımız bir tek buna yetiyor zaten anasını satayım. Şu demir kılıç da işte. Burada böyle Naim Süleymanoğlu gibi dursun. Hiçbir işe yaramayacak. Elmas kılıcımız, 1.64'lük tavuğumuz, babamız. Bugün pillager'lara sataşmayı düşünüyorum ve ilk elmas kılıcımızı da yaptık. Ben bugün pillager'lara sataşacağım arkadaşlar. Sıkıyorsa bir de şimdi sataşsınlar. Aşırı güçlendim, aşırı aşırı güçlendim. Şimdi ben bunları var ya burnundan getiririm abisinin. Bir elmas kılıç, full elmas set değil işte de full'e yakın. Lan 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 lan. Öldü. Kıracağım lan sizin. Bu eviniz bu neresi oluyor sizin? Lanet kafalılar. Burası sizin eviniz mi oluyor? Şu itlerin.
Ya bir zombi git. Vallahi senlik bir şey yok ya. Şurayı da açalım. Bununla açmak istiyorum. Elmas kılıcım şu an en değerli malzemem. <laughs> Amına koydum. Ben zengin oluyorum da bana artistlik yapıyorsunuz oğlum. Siz kimsiniz? Yani sizin kim olduğunuzu öğrenmem lazım çünkü. Lideriniz yok mu lan? Köye baskın yaptıracağım. Ha, şu da ölmeye yakın. Dur lan, evlerini sadece kıracağım arkadaşlar. Hiç itemlerini almayacağım çünkü 5 dakika sonra bunlar siliniyor. Defolsun gitsin şunların eşyaları ya. Bir lider yağmacı da o çıksa da şöyle bunu bir anladınız siz. Heh. Şimdi aşağı in, burayı yeterince deştik. Zaten kılıcı diye bir şey bırakmadık ortalıkta. İn. Lideriniz yok mu abisiniz sizin? Lideriniz yok mu? Var. E nerede o zaman? Bana onu gösterin, tamam. Liderinizin bir kellesini alayım mı liderinizin? Yok. Aa, burada bir tane it. Şunu alayım da arkadaşlar. Lider yağmacı falan sanarız. Çünkü bunlar hemen flama gördüm başlarına takıyorlar ve ortalıkta lider yağmacıymış gibi duruyorlar. Ama lider değiller aslında. Üst katta spamlanıyor bunlar genellikle, dışarıya falan gitmiyorlar. Böyle bir tane bir evimin çatısına çıkıp bunları ben de izleyeceğim. Evimi aslında şöyle minnak böyle yağmacıları izleyebileceğim bir şey yapmak isterim. Aga ben direkt şuradaki golemi halledeyim ya. Demir falan alırız. Kaskımızı da yaparız. Full set oluruz arkadaşlar. Mal mal lider yağmacının gelmesini beklersek biz sakal bırakırız. Bu liderler de çok şeyli spawnlanıyorlar. Bu böyle şöyle dağlara doğru, ufuklara doğru gitti arkadaşlar o demir golem. Bakalım. Burada mı? Aynen. Dostum. Burada ayrılıyoruz artık. Ben seni öldüreceğim ve demirini çalacağım. Sen ise burada Gel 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 gel. Peşimize taktık da. Şimdi sıçtık işte. Çünkü bu Pezo'da 2 saat gelmiyor. Arkadaşlar çok hızlı geliyor. Ha, bir tane pillager orada. Ha, lider değil var bunlar. Bunlar gariban ya. Bakalım. Öldürebilirsen öldür. Gel. Oğlum hiç koçuma. Hadi bir. Çık bakalım oraya. Heh. Öl. Öl it oğlu it. Heh, al bakalım demirleri. Yanımda crafting table yapabilir miyim? Çünkü çok üşendim eve gitmeye. Yapabiliyormuşum. Çek şunu. Ne yapacaktık biz? Kasket yapacaktık ama bakalım kasket. Bir demirimiz daha olsaydı kasket yapabiliyorduk. Benim evimde bir tane kasket vardı sanki ya. Da burada kalsın ya da al ya. Benim evimde bir demir vardı, onunla yapacağım. Neyse ben bir videoyu durdurayım. Burada mal mal geziyoruz. Bu yani. Durun. Agalar. Agalar sonunda buldum şu it oğlu iti. Yağmacıların liderini. Aha orada. Aman kodumun. Ben seni bulacağım diye var ya. Seni arayacağım bulacağım diye. Dur ben şu iti bir yanıma çekmem lazım bir şekil ama. Gelsin. Gelsin benimle. O beni takip edecek ve ben onu evimde keseceğim çünkü köye yakın. Ha, geliyor. Kafasında bayraklı olan adamlar geliyor. Kaç! Köyüme baskın yaptıracağım ama yani bunlar sıkıntı çıkarma. Ananı satayım geliyor. Bunu ben evime çekeceğim. Evimde daha rahat keserim. Evimde de birazcık bir tane demir varmış hatırladığım kadarıyla. Full set yapamadım ama yine de birazcık yaptık. Geliyor.
Oğlum çok it oğlu it ya. Ama inşallah kafasına filama takan böyle kendini uzaktan gerçek lider yağmacı gibi hissettirenler var arkadaşlar. Onları iyi sevmiyorum. Gel buraya gel. <laughs> Abi. Abi mal mısınız abi? Siktir. Şimdi köye gireceğiz arkadaşlar. Böylece de sıçacağız. <laughs> Ne oğlum bizi delerler bu arada. Neyse. Gidiyoruz bakalım. Bundan sonraki bölüm Nether bölümü gelecek. Neyse gidelim. Aa, baskın yapıyorlar. Acaba kaç kişi gelebilirler ki yani? Baskın basanındırız yani biz. Kaç kişi gelebilirler ki oğlum? Hodri meydan. Hodri meydan diyeceğim de şurayı kapat amınam ya. Şuradaki tarla yüzüne ben savaş yapamam. Mal gibi akmış gitmiş su. Oo. Baskın basanındır lan. Gelin buraya. Neredesin la har hor? Bu har hor sesler arkadaşlar çok önemli. Bunun sayesinde biz bunları indirebiliriz. Heh. Lan oyun kastı. Orada mısınız lan? Acı bu pillager sanabilecek, yağmacı sanabilecek kadar malı. Neredesiniz oğlum toplar? Nerede hırlıyorsunuz lan? Gelin de bir keselim. Bak ormanlıktan ormanlıktan dalıyorsanız köye. Bir yerden hırlıyorlar ama. Sesin geldiği yeri çözemedim. Çözemedim. Buradan mı geliyor? Yo. Nereden geliyor bunlar? Nereden geliyorsunuz? Oğlum nereden geliyorsunuz? Uzaklardan buyurup duruyorsunuz harhur harhur. Şu taraflardan mı geldiniz? Oğlum. Gelin de keselim madem. Şu taraflardan geldiler de. Bunun içine Allah sizin belanızı versin. Amına kodumun beyinsizleri ya. Ya bu kadar mal olunurmaz ya. Vallahi olunmaz. Mağaranın içine girmişler ya. Ya ben sizi mağaranın içine nasıl keseyim? Nerede bulacağım yani şimdi? Nereye girdiniz Allah bilir. Ya nerede bulacağım şimdi kalan iki yağmacıyı?
Buraya kadar girebilecek kadar zeki değil bunlar. Aa, orada. Gel la. Senden mi korkacağım? Gel oğlum. Beyinsizler ya. Bunlara korkak denir işte. Gel bakayım. Madenin derinliğine iniyor it. Aa, ikisi de burada, ikisi de burada. Oh, çok mükemmel oldu bu. Gelin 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 oğlum la, korkmayın korkmayın. Ben abiniz mi oğlum sizin? Bunu da koyayım. Köylerden de takas yaparız da abimiz. Bunu bulamayanlar var. Şimdi baltalı köylerle gelecek bunlar arkadaşlar. Ya bu yağmacılar da baltalı köylü. Bu ellerinde arbalet olanlar da. Bunlar real. Bunların gerçekten isim baltalı köylü işte. Bunlar yani uyandırıcı sıkıntı işte ya. Böyle sinir bozan minir bozan çağırıyor. Gerçekten de sinirimiz bozuluyor. Bak yine madenden basacaksanız sıçarım kafatınızı. Nereden geldiniz şimdi? Geldikleri yerde. Aa, orada. Gelin kanka. Kanki köylülere dalmayın. Bana gelin bana. Bana bana bana. Şşt, şşt, şşt. Oğlum. Lan. Lan bırakacağım lan. Çok güzel oldu o köylünün orada bulunması. Orada köylünün orada bulunması çok mükemmel oldu. Git buradan, git buradan. Git amına kodumun yağmacısı. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Kabadayı geliyor. Bosu. Gel oğlum lan. Uf. İki tane kaldı. Biri burada, bu it bu zaten. Bu geri zekalı. Bu daha vurmayı bilmiyor. Heh, öldü. O kalan nerede? O şu taraflara mı ne gittiydi o? Ne yaptıydı lan o? Neredesin oğlum? Oğlum orada burada harıl hurul sesler çıkarma. Gelemiyorum bile. Mıracan. Köylüler bak, malsanız içeri gidin ya. Mal mısın burada bütün köyleri toplamışsın başına. Arbaletliler geliyor. Okçular değil, arbaletçiler. <coughs> Oğlum arkadaşlar görüyor musun? O kadar prime ki baskını durdurabiliyor. Şurayı da kapat ya, mal gibi. Tamam kanka. Tamam. Aynen. Ben de öyle düşünmüştüm ya. Bir kendilerini imparatorluk mu sanıyorlar, ben anlamıyorum ki. Öyle bir borazan öttürüyorlar ki götlerinden öttürüyorlar yani. Öyle böyle değil. Bart diye adamın aklı gidiyor anasını satayım. Aa, buradan geliyorlar. İyi buradan gelmeniz. Cadıyla madıyla geliyorsanız ben çoktan altıma sıçtım. Kaç kere spawn olup dururum şimdi.
Çok önemli. Şuraya kaçtı. O çok önemli var ya. O konumunu falan şaştırırsak onu sonra bulamayız. Geri zekalı işte kaçıyor. Benden kaçıyor. O köylü için mi oraya gittin sen şimdi? Ben bir köylü için var ya. Demir golem ordusu kurarım bak. Size ciddi söylüyorum. Şunu da al. Şu kılıcın da bir işe yaramadığı için kullanıyorum. Lan. Of, sesini duydum. Busla geldiler adamlar. Çapulcuyla. Oğlum bu adamın yarı kalbine götürüyor bu. Ananı satayım. O köylü zaten benim sinirime gidiyordu. Of of of, ananın. Ananın yarra. Atın yarra. Üf, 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 üf. Öldürdüm onu. Sen misin lan bana yan bakan? Bir altın elma yiyeceğiz aga. Şart. Yanımdaydı değil mi? Aynen. Lan kalbim çok düşük, her an beni bir vuruşta öldürebilirler. Doldur o kalpleri. Doldur doldur doldur. Girin eve girin. Hadi hadi kanka hadi be. Sen 2 saat buradan çalana kadar ben bıyık yapıyorum ya. Köyün içlerinden girmeyin de. Aha dedi bir yerde. Oha! Cadının sesi geldi. Ananı satayım. O çok pis bir şey ya. Aha cadı! Cadı! Öl! Öl sen öl! Sana direkt ölüm zaten. Oğlum bak. Vurma bana öyle. Cadılara bak, iki taraflı. Neyse o yağmacı beni takip ederken ben de oradan cadıyı vurayım. İki kişili geziyor cadılarda ya. Köylülere benziyor ama köylere baskına geliyorlar. Vatan haini demek bunlara. Bak arkamdan kalan iki mob değer. Al işte. Biteceksiniz oğlum. Yani arkadaşlar ben şuradan bir sabah.
Nerede? Cadı. Öl. Aga. Şu büyük boss var ya, onu iki kişili getiriyorlar. Benim şansım kalmıyor bu arada. Neredesiniz lan? Bak onun sesi geldi o boss'un. Bir yerde çatır çutur bir ses geliyorsa ormandan dalıyorlardır. Har dedi. Oy uzak. Ananı satayım. Ananı sikeyim. Tövbe aşağı ezanların vakti. Olacak iş mi bu? Olacak iş mi bu? Gel. Orospu'nun çocuğu yağmacı. Bana kodumun yarra, at yarra. Geliyor mu? Geliyor. Şimdi deldim oğlum. O köylere sataşamazsınız. Ben hariç kimse o köyleri öldüremez. Ama bu uyandırıcı da vardı. Onlar da çok uzakta be. İlk baltalı köylüyü öldüreceğim zaten. Bak eğer o köyleri... Bak baltalı köylü. Amına koydum bak beni sinirlendirme. Hı. Gel. Öcü çağırıyor. Allah kahretsin sinir bozan. Öl la. Heh. Mal şey alacağını şunu. Orospu çocuğu. Gel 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 gel, ben seni bir evime çekeyim de sen gel abi. Sen eve gel eve. Oğlum evime gel. Gelir o, gelir o, gelir o. Çapulcu piçi gelir peşimden. Gelemiyor musun? Heh. Şunu bir vurayım gel gel.
Sinir mi oldu? Hoçmuş olmuş. Oğlum ben bunu öldürmeden. Bir tek bu kaldı değil mi zaten? Yo, bir sürü var. Bir sürü var ama her yere kaçtılar. Bak daha baltalı köylü var. Aha burada o da. Gelsin. Orada. Bak. Seni öldürmek için gerekiyorsa Creative'i bile kullanırım. Tek kaldı. Ne oldu lan? Hadi bakayım. Bir tane kaldı, o da uyandırıcı olması lazım. Neredesin? Neredesin lan? Ha? İt! Nereye kaçtın lan? Ha, şu taraflar değil mi? Aha, kesin şu çukura gitti. Aynen. Aynen. Oradaki köylü için orayı kabullendin yani, anladın? Köyün kahramanı olmam lazım. Amanın ye ye ye. Abdül ha ha. Köylü varsa çıksın. Köylü mü yok lan burada? Köylü? Köylü yok deme. Kaç? Olabilir kaç dakika? 13, 28 dakikadır biz şeylerin yağmacılarla uğraşıyoruz. Anam. Köylü yok mu?
Her neyse köyler de çok umurumdaydı. Ben şimdi evime gideceğim ve videoyu sonlandıracağım. Hatta burada sonlandırayım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoya abone olup ve like atmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.